Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Evet, ben bugün Hümeyra'ma misafirliğe geldim. Çat kapı misafir ama.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bir soracak olursanız Allah'a şükür biz de iyiyiz. Çat kapı değil pek be ya. Gamber istedi diye ben kek yaptım.
Dur ben ama çat kapı geldim. Ene Gamber geleceğidir.
Ha he aynen aynen.
Sen de Hümeyra.
Pardon pardon aynen.
Evet arkadaşlar, Enes geleceği, aman Gamber geleceği de ablası Gamber'e özel e, yaş pasta yapmış böyle. Enes'in Gamber'in çok sevdiği şöyle kurabiyeli. Evet Gülnaz Sultan. Bak görüyor musun mutfak hediyeni? Çaydanlığından burada çay içeceğim. İyi, esas da kırm kırmızıymış.
Aynen.
Ben diyorum da inanmıyordu. Gülnaz bacım bundan sonra inansın. Gerçekten ben Alzheimer olmuşsun. <laughs> Kırmızı olduğunu unuttuydum.
Şey, bir de onun adı seninki de siyah.
He. Krem rengi. Seninki beyaz, bizimki krem rengi benimki.
He, aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Hazırlıksız öyle çıktık geldik Hümeyra'ya. Hadi ben de geliyorum dedim. Kemal bizi bıraktı gitti.
Her şeyim vardı ya. Öyle hazırlıksız şey mi değil ya.
He. Tam çayımız çıksın. Evet. Enes de anneannesgildeydi. Ben de Enes'i aldım hemencek. Çıktım geldim şöyle hazırlıklara bak. Hümeyra Gamber'e özel yapmışmış.
Ben sen gelmeyeceksin zannediyorum.
Yok o şeydeydi. Adını sen getir. Neco'nun yanındaydı. Dayıngil'de bir iyi oturmuşlar ama Adem dayın, Osman dayın, Şefaat ablan, annemgilin oraya iyice oturmuşlar.
He. Ben çatal götürdüm.
He?
Ha, getirmemişsin.
Şeyi de getirmedin ne hümüş o kaşıklığı?
Yok getirdim.
Getirdin mi?
Aşağıda he.
Esra ne?
Onu da buraya koydum he.
Niye?
Aşağıda öyle aldığımız şeyleri koyuyor malzeme.
Ha. Kaşıklı derken hani çatal kaşık koyma şeyler.
He he seninki kahverengi vardı ya onu.
Ha. Ha. Düşeydin Yusuf.
Vallahi düşecek.
Aman dikkat et.
Esasım diyor. Yok la, espri yapmışsındır.
Ayağımda. Yok ayağım pek çıkmadı.
Sana kendini.
Ha, hele canım telliyi dışarı attım dedim. Bizim ev olsaydı ayağından girerdin ama.
Orası başka diyor.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ora başka bura başka mı diyor?
Yok orada aynı, burada aynı.
Değişen bir şey yok değil mi?
Bu neymiş ya? Yakalım evin içinde. Yok şey yeri yok.
Gari ev yak da bir acele bir.
Gel otur da ben çekeyim. Ama kolunu mahvetmişsin anne, dışarı çırp.
Nere ama <laughs> dışarı çıktı görüyor musun?
<laughs> Dışarı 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 içeri çıkma.
O duvar var ya anne, duvarın şeysi kalkıyor geri yas, e, ıslandığından. Boyası.
Kışa iyi olur mu ki şey, zoba yanınca acaba şey der mi ki?
İnşallah.
Atar mı ki?
Yapmaz kurur.
He işte vurur mu ki diyorum ya.
Evet arkadaşlar, şu da benim küçüklük ayakkabım. Yusuf getirdi oraya koydu.
Allah.
Otur sen annem sen.
Kırmızı kahverengi yakışmış.
Tamam. Yine mi olmuş yoksa Yusuf?
Yo be.
Baktın da.
Yakışmış oraya.
Yazasın? Vallahi.
Yakışmış senin.
Ay, görüyor musun? Teşekkür ederim canım. Tamam.
Niye dedi?
Boğazıma duracak.
Sıcakla.
Olmuş mu Gambe?
Kaynar.
Acayip olmuş.
Yine düğün varmış.
Kim?
Bilmiyorum Yusuf diyordu.
Tuğrul abinin var ya. Aman.
Onlar iki gitti.
Onlarınki yarın.
Yarın.
Şeylerinki, ailelerinki falan.
Ha, onu Tuğrul şey bizim oradan diyor kız.
Doğru doğru. Sizin oradan şu yandan atıyorlar.
He.
Onlar Nevşehir'e. De, bugün Nevşehir'e gitmişler galiba, değil mi?
Bir mahalleden atıyorlar.
Dün de koyun ortasında vardı bir şey. Ama neydi bilemedik.
Çok çok ya şimdi gayrı düğün dernek çok olur.
Hmm.
Şu bu ayın içinde olursa olur. Bir daha ondan sonra dokuzuncu ayda olmaz.
Olur olur.
Tek tek.
Tek tek.
Tekleme yani, böyle sık olmaz.
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar, çayda görüşürüz.
Tamam hadi Yusuf çekiyor.
Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar yazmışlar işte bana. Hümeyra'ya gelen çeyizleri vermediniz diye. Bak hep tencereleri, çaydanlığı burada, her şeysi burada. Bir sadece çeyizi kaldı. Onu da Allah nasip ederse yarın değil bir güne halledecek. Şuralarda gösteriyorsun. Bak dur.
Bir de annem bilmeyip de ne yapacak zaten arkadaşlar.
Ya ne bileyim ben. Ya kendime çeyiz koyacağım ya. Ben bir daha evleneceğim ya. Şöyle bak. Her şeysi burada vallahi. Hani bir de Hümeyra ne yapacak da şimdi? Benim orada dursa evi yapılınca daha iyi olur. Aha çocuğun yeri yok mesela, oralara koymuş karsamba gibi.
Ha, aynen benim kullan.
Yeri olsa daha iyi olur. Şöyle. Şöyle göster.
Kullanamadıktan sonra evime niye karsambaydım? Annemin orada dursun.
He aynen öyle.
Ha kullanacağım olur çıkartır getiririm. Annem bana vermeyecek mi verdi diyeyim de.
Bak bunlar anahtar.
Yani o insanlar zaten karnı ağrıdığından konuşma bilmiyorlar.
Veririm kız, ayıp edeyim. He, öyle demişler de benim de zoruma gitti yani. Ben ne yapacağım? Kızımın işisini ben göz mü dikeceğim? Yine korum be. Ev oldu muydu her şeysini tek tek getiririm.
Aynen öyle.
Yani istediğini alır gelir. Evet oldu o zaman arkadaşlar. Hümeyra'da yedik içtik. Ellerine sağlık her şey için. Teşekkür ederim Hümeyra'ma da. İnşallah ilerleyen zamanda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar Kemal da iştirak etti ama çay da yoktu. Babam da var. Gel.
Ee, niye döktürdün ya bana?
Ben de kaynattım hadi.
Kaynattın oğlum.
Yo yo hadi gidelim.
Yani gidecek bu da, dur bakalım bir. Hümeyra bulaşıklarını yıkasın.
Sen ne yapacaksın? Bulaşığı yıkayacaksın.
Bizi savuşturacak ya Yusuf'una.
Allah yine savuştursun.
Aynen.
Bir şey sardı.
Allah'ım daha bol bereketli yapsın Hümeyra'cığım yuvanı.
Amin inşallah anneciğim abi.
Yaptın kamerayı.
Artık yarın değil de bir güne tekrar görüşürük o zaman Ümmü seninle.
Yarın niye görüşmüyorum benimle?
Yarın da görüşürük canım. Sen ne zaman istersen de yani.
Yarın inşallah ya.
Ha bunu buraya sokuyor, bunu da bunu buraya sokuyor.
Tamam hadi gidelim.
Hadi ne neymiş?
Evet arkadaşlar şöyle Hümeyra'mı.
Onlar da şey televizyona bağlanıyor.
Yanmıyor mu Yusuf bu?
Biz sonra öyle.
Neyse arkadaşlar yanmıyormuş. Şöyle geriden alayım.
Böyle götürün.
O işte. O da ona takmış.
Ay.
Biz siz duramadın değil mi?
Yok, seninle alakası yok.
Vallahi mi?
Neyle alakası var he?
Vallahi
Neyle alakası var ya?
hiçbir şeyle alakası yok.
İyi hadi bakalım öyle olsun. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Yine biz Hümeyra'yla mutfaktayız. Arkadaşlar bugün e, yeşil fasulyeyle patates yemeği yapacağım. E, damat da şey sevmiyormuş yeşil fasulyeyi. Ona da yaprak koydum. O da yaprağımız da pişiyor. Biz de bunu yiyecek. Bilmem biz severik de Hümeyra da yer de yemem diyor. Nasıl oluyor da yemiyor?
Yerim gı. Yerim.
Yiyin mi? Sen yiyin. Yusuf da yemiyormuş.
Vallahi bilmiyorum ki.
Vallahi iyi. Hepsinden de haberi var Yusuf'un.
<laughs>
Yumurtalı piştiğinden, ondan sonra sade piştiğinden, nem neyinden, hepsinden vallahi. Soğan da almayı unutmuşum. Arkadaşlar kendi mahsulümüz. Yeşil fasulye. Geçen seneden kalma. Ekmedim ben.
Kendi kendine büyümüş geçen senede.
Kendi kendine büyüdü. Rahmetli annemin fasulyelerinden kalan tohumlarından. Biraz taş, hı, biraz taş açmış da.
Yine iyi çıktı ama.
Onda idare.
Olsun o kadar da olur ya.
E, o kadar da olur. Ben de ne pişirim ne pişirim dedim, onu pişirim. Ondan sonra annemiz de, Gamber, aman Hümeyra, Yusuf sevmez anne dedi. Ona da yaprağımız vardı arkadaşlar. Düğünde çok sarmıştı. Da, eyvallah o oydu kızım.
İyi, kaldı mı anne esas? Bir o mu kaldı?
Daha bir daha var.
Var mı?
Hı, birini de birinde götür de sen pişir orada. Pişirebilir misin? Düdüklüde.
Pişiririm de ben niye pişiririm?
Bir de pişir. Yani sen tencerende pişir.
Tenceremde mi pişiririm?
Hı hı.
Niye?
Düdüklüde belki yahan bilemem daha düdüklüyü diye. Gerçi böyle düzecek. Düzgün suyunu da gördün ya kendin.
Aa, aynen öyle.
Ne kadar şiştiğini. Evet arkadaşlar dün de misafirim vardı. Buradan da selam olsun Ayşe ablayla Fatma ablaya, Rahme neneye, Rahman neneye. Geldiler, oturdular, beraber yemek yedik. Ondan sonra gittiler arkadaşlar. Yurt dışında kalıyor bunlar. Yani kimse kimsenin kısmetini yiyemez derler ya Hümeyra, yemek yiyorduk bir baktık geldiler.
He.
Ondan sonra oturdular beraber yedik içtik. Biraz fasulye topladım, ama şey topladım salatalık. Torunu küçüğü çok severmiş. Ondan, he.
Ne mi? Salatalık sevmeyecek bir şey mi ya?
He, ondan sonra çocuk küçüğümüş ya, küçüklerini sever diyor.
Ha he.
İyi, olsun dedim. Kaynanamın kaynatamın ağamın ağzında olsun dedim. Bir sürü dua ettiler.
Aynen öyle.
Allah razı olsun. Kiminin parası kiminin duası derler ya Hümeyra.
Aynen öyle can. Allah razı olsun, düşünmüşler, gelmişler bizim buraya.
Hmm.
<clears throat> Sevmişler, saymışlar diye sağ.
Aynen.
Salçamızı da koyduk.
Salça konuldu değil mi?
Hı hı. Soğanımı kavurdum, salçamı da koydum. Şimdi halledeceğiz.
Yaprak da pişti.
Yaprağı da pişirdim Meyracı. Şöyle alayım arkadaşlar, yine diyeceğiniz ama mecburen böyle yapmam lazım. O tarafa uzanamıyorum. Şöyle. Dur anneciğim bak. Şöyle bir adet patatesimi yiyeyim. Ye.
Kaç adet var orada?
<laughs> Dört adet. Şu da fasulyemiz arkadaşlar. Ben haşlamam arkadaşlar tazeyi ya. Hemen düdüklü de oluyor zaten. Şunlar da öz oluyor ya. Hiç israf etmeyin arkadaşlar. Çok da oluyor. Gülnaz Sultan geçen bir döktürdü, babam bir döktürdü. Yaprak sardı, lahana sardı, yeşil fasulye kavurdu. Üç gün üç yemeğe hazırladı. Şöyle hazır olsun. Şimdi yine delirtelim arkadaşlar şunu. Bundan da herhalde çok e, tencerelerin altını kara yapıyor diye küçülttürdüm. Herhalde fazla yapmışlar.
Onu ayarlayamaz mısınız?
Biz ayarlayamazdık. Şöyle arkadaşlar iki tane domates, iki de biber yaptım. Hı, şöyle. Bir de suyunu ayarlayayım hemencik. Tuzunu da atmam annem, dur. Ha, Yusuf gelen kadar hazır olur.
He, gittiler gelmediler de.
Şimdi hı. Çok dökmeyelim. Zaten şey olmasın. İnşallah çok acı nem olmaz.
Olmaz ya. Acı attın yine atmadın ki.
Biber, şey biber acı ya.
O kadar mı acı?
Vallahi acı. Babam nereden aldıysa almış. Kendi bahçemizin değil.
Hı. Kendi bahçemizin olsa
Kendi bahçemizinki de acı. Tatlılar var, bu sefer de saman gibi oluyor.
iyi kapamadı.
Şimdi bunu orada
Diğerini açalım değil mi?
açalım. Daha açalım. Bismillah yaprağımızı gösterelim. Hadi Allah bismillah. Şöyle bak. Pratik yemek. İyi ki de kapatmışmış diyordum ya, yanacakmışmış diye.
Kızım biliyor bu işi.
Hmm, diyorsun.
Şunu da şöyle şuraya koyalım. Hadi gidelim. Hümeyra Gül'ün satın alma suyu arkadaşlar. Biz de satın alıyorlar.
<laughs> Babam diyor ya satın.
<laughs> Şuraya koyalım. Anneanneye takılıyor mu?
Anneanneme yirmi diyor, size de kırk diyor.
Ne mi? Yok kız size otuz diyor diye.
Bize kırk diyor.
Bak daha neler yani Kemal'cim sen de. Evet arkadaşlar. Bunlar da Hümeyra'mın e, eşimden dostumdan gelen hediyeler. Mesela düğününde götürmedikleriydi. Sonra götürürük dedi ama kim getirdi, hangisi getirdi ben hiçbirine bakmadım. Kimin ne getirdiğini, ne götürdüğünü hiç bilmiyorum. Şöyle hep beraber bakalım. Şunu zaten biliyorum değil mi Meyra? Bu bizim kendimizin idi. Hümeyra'ma verdim ben. Şey yapmadım.
Evet, küçüğüydüm o zaman. İlk mutfağımız olduğunda aldıydım.
Evet, mutfağımız olduğunda Hümşüm aldıydı. Sakla zamanı gelir zamanı derler ya, Hümeyra'm kullansın. Evet arkadaşlar bu neydi?
Şu e, güveç, güveç kalıbı.
Bu iç şeysi. He. Şu da Hümeyra bir tane de bundan verdi. Halbuki dolu da yine de götürüyor arkadaşlar. Ben karsam olmasın diye hani şey yapmadıydım. Bu da neydi? Çerezliği.
Çerezlik hani çorbalık, çerezlik değişik bir şey.
Çerezlik. Arkadaş, arkadaşlar bir de bazı arkadaşlar söylemiş biliyor musunuz? Hani o kadar e, hediye geldi hani Hümeyra'nın çeyizleri diye. Tabağı, tenceresi. Ben gösterdim. Videomda da göreceğiniz arkadaşlar. Bu da Hümeyra te ne zamandan belli sağladı. Bunu da Emine Bodur ablam getirmişti. Bir bana.
Üç sene mi oldu, dört sene mi oldu buna da?
He, güzel ya.
He.
Bir bana getirmişmiş arkadaşlar. Bir de Hümeyra'ya. Hep öyle getirdi. Allah razı olsun. Tekrar iz, izliyorsa buradan kucak dolusu selam olsun ablama da. Emine Bodur ablama. Şöyle bunu da koyalım arkadaşlar. Ama şunu şunu e, ilk başta amam getirdi ya, ondan biliyorum. Şerif amam getirdi arkadaşlar bunu. Biz a, halaya ama diyor burada. Şöyle. Açılmamış.
Yok ya, borca.
Şöyle borcam iki tane iç içinde arkadaşlar. Bunu da ilk getiren olduğu için ondan biliyorum ama bu borcamı da kim getirdi hiç haberim yok vallahi. Kim getirdiyse tekrar Allah razı olsun o getirenden de. Videomda izliyorsa inşallah görür. Şöyle bir bakmam lazım. Ya bu da yuvarlağıymış benimki Hümeyra.
Herkesten Allah razı olsun. Getirenden, götürenden, gelenden, gelmeyenden.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bunlar lazım olanlar dedi. Götürdüm. Lazım olmayanlar varsa beklesin. Zaten mutfak dolabı çok dar. Evet arkadaşlar bu da çok değerli ablamdan. Allah birini bin etsin. Şöyle gelin Meyra. Bir sen ablam. Daha dedi zaten söylemişti.
Aman.
Yavaş Hümeyra için kıracağım da şimdi. Ve Hümeyra'ma kahve makinesi arkadaşlar.
Kahve makinesi.
Şu da şöyle şey siyah.
Çok teşekkür ederim Birsen ablacığım.
Evet, evin hediyesi.
Allah razı olsun.
Şu da
Benim düğünüme kadar geldiler. Hepsi birlikte beyan şenlik oldular, oynadılar, eğlendirdiler, güldük, eğlendik.
e,
Hepsinden Allah razı olsun.
kız kardeşiyle kızıyla beraber geldi arkadaşlar. İlk elim kanda da olsa geleceğim dedi, geldi.
Aynen yeğeniyle.
Bu da bıçak takım arkadaşlar. Şu da e, bardağıyla, sülahisiyle, sülahisiyle neyim arkadaşlar. Tuba bunu da Hatice ablan getirdiydi.
Aynen bardağı.
Bunu da gördüydüm.
Ha.
Hatice ablan getirdiğini.
Allah razı olsun, sağ olsun.
Şunu da herhalde İsmi Gülingem getirdi bence. Bilmiyorum ama. Baban yine bu kime bari? Bunu da Hümeyra'ya gidince şey yapacak inşallah bize.
Kahve mi?
Hmm. Açamadım anam. Tamam mı?
Yanlış açtın da neyse.
Esas mı?
Vallahi.
Ha. Olsun bak. Şöyle fincan takım arkadaşlar.
Hmm, güzelmiş. Çok güzelmiş. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Güle güle kullan kızım. Allah mağazadıyla kullanmak nasip etsin Cenab-ı Mevlam.
Amin inşallah.
Mutluluğunuz her zaman daim olsun. Evet arkadaşlar, Hümeyra'nın hediyesi bunlar. Gelenler lazım olanları götürüyor. Birkaç parçası daha var. Onlar da gerek yok dedi. Karsamba olmasın dedi. O yüzden
Aynen, mutfak zaten küçük, gerek yok.
gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun.
Enes bir su getir de içelim baba.
Herkes Allah'a emanet olsun canlarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.